Müyesser Yıldız, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne niyet mektubunu hangi büyükelçilik yazmıştı? Geçen hafta bugün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, altı muhalefet partisinin yirmi sekiz Şubat'ta açıkladığı bildiriye ilişkin ilginç bir iddiada bulundu. Doğrudan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef alan Soylu şunları söyledi. İlk altılı masa toplantısından sonra sen beraber oluşturduğunuz o hepinizin tutanak altına almaya çalıştığı bildiriyi hangi büyükelçiliğe düzelttirmeye gönderdin? Biraz edebin varsa bunu açıkla. Eğer kendilerine biraz saygıları varsa o masadaki diğer beş kişi de Kılıçdaroğlu'na benden sonra, bizden sonra hangi temsilciyle bunu bir büyükelçiliğe gönderdin? Bunu redakte ettirdin, kendilerine, kendilerinin sorumlu olduğu tabana ve bu aziz millete en ufak bir saygıları varsa sorsunlar. Bu ülke öyle büyükelçilere beline kadar eğilip onların efendilerine uşaklık yapanları çok görmüştür. Bu ülke Avrupa'nın, Amerika'nın tezgahlarıyla, oyunlarıyla vesayet kuranları çok görmüştür. Bu ülke, bu ülkenin birliğini ve beraberliğini bozmak için elinden geleni yapanları çok görmüştür. Tabii C H P Soylu'ya sert sözlerle tepki gösterdi. Ancak ilginçtir, şu ana kadar ne Erdoğan ne de M H P lideri Devlet Bahçeli Soylu'nun bu iddiasını sahiplenip gündeme taşıdı. Oysa örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde teröristlerin işe alındığını öne sürdüğünde hem Erdoğan hem de Bahçeli Soylu'yu desteklemiş, hatta Bahçeli Ekrem İmamoğlu'nun görevden alınıp yargılanmasını istemişti. Erdoğan ve Bahçeli'nin sessizliğine karşılık Soylu, altı partinin bildiri metninin bir büyükelçiliğe gönderildiği iddiasını iki gün sonra biraz daha ete kemiğe büründürdü. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Kılıçdaroğlu'nun bir büyükelçisinin söz konusu metni götürdüğünü belirtti ve bu iki büyükelçiden hangisi satış yaptı, kime sattı sorularını yöneltti. Ardından da sustu. O sustu ama iktidar yazarları işin peşini bırakmadı. Metni götüren ismin C H P'li Ünal Çeviköz, metnin götürülenin ise A B D veya İngiltere Büyükelçisi olabileceğini öne sürüp muhalefete şu suçlamayı yönelttiler. Açıklamazlarsa aslında büyük bir skandala imza atılmış ve bu iddiayı kabul etmiş olurlar. Çünkü bu sessizlik muhalefet partilerinin iradelerini ve yularlarını bir başka ülkeye teslim ettiklerinin tescili anlamını taşır. Oysa Erdoğan'ın da sık sık vurguladığı gibi biliyoruz ki iddia sahibi iddiasını ispatla mükelleftir. İddia sahibi kim? Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı. Elinde her türlü imkan var. Bu bilgiyi illegal yöntemlerle edinmiş bile olsa gereğini yapmalı çünkü söz konusu olan vatan ve hepimizi ilgilendiriyor. Yani henüz gereğini yapmadığı Peker'den ayda on bin dolar alan siyasetçi işini çok çok aşan bir olay. Neyse ki aynı iktidar yazarı önceki gün şu bilgiyi paylaştı. Öğrendiğim kadarıyla Bakan Soylu günlerdir dillendirdiği bu konuyu netleştirip Kemal Kılıçdaroğlu'nun altılı masa bildirisini gönderdiği A B ülkesi büyükelçisinin kim olduğunu açıklayacak. Tabii bilgi ve belgeleriyle.
Sayın Soylu'nun bununla birlikte suç duyurusunda bulunması da beklenebilir. Ama Soylu suç duyurusunda bulunmazsa Cumhuriyet Başsavcıları ya da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı resen soruşturma başlatabilir. C H P Genel Başkanı'ndan bu konuda bilgi ve belge isteyebilir. Partiler bu bilgileri vermek zorunda. Çünkü yine Siyasi Partiler Kanunu'nun yüz ikinci maddesinde istenen bilgileri vermeyen siyasi partinin devlet yardımından kısmen veya tamamen yoksun bırakılması için dava açılabileceği belirtilmekte. Yani Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı böyle durumlarda o siyasi partinin devlet yardımından kısmen veya tamamen yoksun bırakılması için Anayasa Mahkemesi'nde resen dava açabilir. Türk hukuku biraz karışıktır ama Soylu'nun peş peşe yaptığı açıklamalar ilginç bir noktaya doğru evrilmekte. Evet, bakalım Bakan Soylu bilgi belgeleriyle açıklayacak, suç duyurusunda bulunacak ya da savcılar soruşturma başlatacak mı? Ve söz konusu iddia nereye evrilecek diye sorup bir başka konuya geçelim. Yine geçen hafta Erdoğan'a anasını, babasını, çocuklarını kurban edecek kadar bağlı olan ve ilişkilerini Mevlana Şems aşkına benzeten iş adamı Ethem Sancak, bu millet Tayyip Erdoğan'ı seçti. Tayyip Erdoğan, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıydı. Aslında Amerika'nın desteğiyle geldik iktidara iddiasında bulundu. A K P Sancak'ı hemen kesin ihraç talebiyle disipline sevk etti. O da istifasını verdi. Garip bir olay çünkü Erdoğan B O P eş başkanı olduğunu defalarca söylemiş, keza M H P lideri Bahçeli de Cumhur İttifakı'na katılana kadar her fırsatta bunu dillendirmişti. Dahası İşçi Partisi, şimdiki Vatan Partisi A K P'nin kapatılması istemiyle dava açtığında önceliği B O P eş başkanlığına vermişti. A K P ile ilgili iddialar bundan ibaret değildi. Yeni Çağ'dan Arslan Bulut başta olmak üzere çok sayıda yazar, partinin tüzük ve programının A B D'den gönderilen memorandumla hazırlandığına, iktidar olunduktan sonra da bunların harfiyen yerine getirildiğine dikkat çekip, bütün bu faaliyetler Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz ikinci maddesi kapsamına girmektedir. A K P, program ve tüzük itibarıyla C F R memorandumunu esas alarak kurulmuş dış kaynaklı bir partidir, kapatılmalıdır demişti. Ethem Sancak vakasından anlaşılan o ki A K P'nin tarihinin hatırlatılması pek de istenmiyor. Ancak bizim özellikle İçişleri Bakanı Soylu'nun C H P Büyükelçilik ilişkisine dair iddialarından sonra hatırladığımız yirmi yıl öncesine ait çok somut bir olay var. Bilindiği gibi A K P iktidara geldiğinde Erdoğan yasaklı olduğu için Başbakanlığa Abdullah Gül getirildi. Erdoğan sadece genel başkan olduğu halde Beyaz Saray'da ağırlandı. Keza A B'den müzakere tarihi almak için hemen hemen tüm Avrupa ülkelerinde tura çıktığında başbakan gibi karşılandı. İşte Erdoğan o ziyaretler sırasında Avrupa Birliği dönem başkanı Danimarka'ya da gider. Daha önce bu ülkeye giden bakanlarımıza uygulanmayan V I P protokolü Erdoğan'a uygulanır. Ancak Erdoğan ilerleyen yıllarda Obama'nın isteği üzerine NATO Genel Sekreteri olmasını desteklediği Başbakan Rasmussen'den beklediğini alamaz.
Türkiye'ye müzakere tarihi verilmesinden söz etmeyen Rasmussen, hükümete iletin bu demokratik reform planlarınızı zirve öncesinde bize bir mektupla bildirsinler der. Dönemin Dışişleri Bakanı Yaşar Yakış da Rasmussen'in istediği mektubun hazır olduğunu belirtip şunları söyler. Sayın Rasmussen, dokuz on Aralık'ta Brüksel'de toplanacak Genel İşler Konseyi toplantısı öncesinde bu mektubun yollanmasını istedi. Bu tarihten önce yollayacağız. Üzerine yalnızca bir kapak yazısı yazacağız. Takvimi, planı ve hangi süreçlerde uygulanacağı bellidir bunların. Mektubu ben ya da başbakan yollayacak. Sonra ne mi olur? O günlerde Ankara'ya gelen dönemin İngiltere Dışişleri Bakanı Jack Straw bu mektubu önceden görmek ister. Ancak mektup metni Straw'a yetiştirilemez. O gittikten sonra İngiliz Büyükelçiliğine ulaştırılır. Bu arada Başbakan Gül ve Dışişleri Bakanı Yakış imzalı mektup diplomatik kanalla Rasmussen'e gönderilirken aslı da aynı gün Kopenhag'a giden Erdoğan'a verilir. Mektupta üç dört Aralık'ta meclise iki uyum paketi gönderildiği vurgulanırken ikinci pakette işkence davalarında zaman aşımını kaldıran hükümlerin yer aldığı yazmaktadır. Oysa pakette böyle bir düzenleme yoktur. Hatayı fark eden Danimarka bu hata nereden kaynaklanıyor? Hangisi doğru? Bu mektubu on beş ülkenin devlet ve hükümet başkanlarına vereceğiz uyarısında bulunur. Paniğe kapılan Dışişleri Bakanlığı bir yandan hatanın nereden kaynaklandığını araştırırken öte yandan İngiltere Büyükelçiliğinden yardım ister. Hem de elektronik posta yoluyla. İngiliz Büyükelçiliğinden gelen cevabi mesajda işkence konusunda önceki paketlerle yapılanların anlatılması ve hükümetin kararlılığının vurgulanması tavsiye edilmektedir. Dışişleri Bakanlığı bu defa Danimarka Büyükelçiliği ile temasa geçip söz konusu bölüm geçerli değildir, metinden çıkarılsın şeklinde bir not gönderirken konunun gayri resmi tutulmasını da rica eder. Hasılı o cümlenin metne İngiltere tarafından konduğu ortaya çıkar. Diyeceğimiz İçişleri Bakanı Soylu, muhalefet partilerinin büyükelçiliklerle ilişkisini takip edip sorgularken acaba A K P'nin defterlerinin de açılabileceğini bilmez mi? Yoksa bunu mu istiyor? Eğer öyleyse neden? Müyesser Yıldız.